Üç, e, iki tane çiçek, bir tane narenciye başka polen kurgu istiyor musunuz? Bir tane çiçek, bir tane narenciye o kadar. yüz lira değil mi?
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Mersin İli Arı Yetiştiricileri Birliği ile beraber yürüttüğümüz projeler kapsamında arı yetiştiricilerimize destek vermeye devam ediyoruz. Tarımın her koluna vermiş olduğumuz destekler gibi arı yetiştiricilerine de üretimlerinden pazarlamalarına kadar geçen sürede her zaman yanlarındayız. Yanlarında olmaya da devam edeceğiz. Geçtiğimiz günlerde yedi yüz sekiz üreticimize arıcılık, temel arıcılık malzemelerini hediye etmiştik. Şu anda da o arı yetiştiricilerimizin üretmiş olduğu balların analizlerini yaparak Arı Yetiştiricileri Birliğimiz öncülüğünde vermiş olduğumuz bal büfelerinde satışını gerçekleştirmekteyiz. Bu konuda üreticilerimizin aynı zamanda da tüketicilerimizin desteklerini sonuna kadar alıyoruz ve memnuniyetlerini sürekli dile getirmektedirler.
Tüketici talebi şu şekilde oluyor. Gelen tüketiciler diyorlar ki Allah sizlerden razı olsun. Bizi e, işte ne tükettiğimizi bileceğiz. Artık balı bal tadında yiyeceğiz. E, biz bu projeyle e, sadece Mersin'de değil, bütün Türkiye'de de e, dileğimiz bunların gerçekleşmesi. Bütün Türkiye'de büyük şehirlerimizde bu tür yerlerin olması, üreticilerin ürettiği ürünlerinin direkt şekilde tüketicinin e, ayaklarına, ellerine ulaşması lazım ki hem üretici memnun olsun hem tüketici memnun olsun. Bunda kazanan iki kişi var, iki taraf var. Biri üretici, biri tüketici. Bundan güzel bir proje olacağını düşünmüyorum yani. Balları üreticilerimizden ayrı ayrı alıp analizlerini yaptırıp her balı karıştırmadan e, kendi has doğal e, e, tadıyla, kendi doğal has doğal öznesiyle direkt tüketicilerin ayaklarına ulaştırma imkanına sahibiz. Şimdi aynı zamanda e, birliğimiz bir Merbal markasıyla, bir kooperatif e, kendi birlik markasıyla e, oluşturduğumuz değeri biz e, online sistem üzerinden de tüketici merbal nokta net adresi Google'dan girerekten direkt siparişlerini verip Türkiye ve dünyanın her tarafına ulaştırma imkanına sahip bir ağ sistemi de kurduk. Ben buradan bütün e, Türkiye'ye ve bütün kamuoyuna sesleniyorum. Lütfen bu tür oluşumlara, bu tür e, çiftçilerimizin bizlerin yaptığı şeylere herkes destekçisi olsun. E, bunu el birlikte büyütelim. Bu, çünkü bu gerçekten bir gönül işi.
Şu an e, Büyükşehir'in e, Arıcılar Birliği ile yapmış olduğu koordinatörde, koordinasyonda e, balımızın çok rahat bir şekilde halka ulaşmasını ve istediğimiz fiyata gitmesi bizim için çok iyi oldu. Sahte balla, özellikle sahte balla e, mücadele etmemiz çok E, azdı. Kendi ballarımızı zaten biz e, satışını yapabiliyorduk ama direktmen halka e, halka ulaştırılmasında şu anda birlikte yapılan koordinasyon, Büyükşehir koordinasyonu çok iyi bizim için. Şu an e, bal fiyatlarımız istediğimiz seviyeye geliyor yavaş yavaş.
Ben emekli öğretmenim. Ee, otuz yıldır arıcılık yapıyorum. Bir arıcı arkadaşımız aylarca evinden, yuvasından, çocuklarından ayrı kalıyor. Dağları, dağlarda tek başına. Bu merdiven altı ballarla mücadelenin daha sıkı tutulmasını istiyorum ben. Şimdi bal evi satış noktasında Büyük Belediye, Büyükşehir Belediyesi'nden Allah razı olsun. Hiç olmazsa böyle bir bal evi kurdu ve üreticiye doğrudan doğruya ulaşmamızı sağladı. Hem vatandaşımız temiz bal yiyor hem de üretici olarak ürünümüzün değerini tam olarak almamızı sağlıyor. Ekonomik olarak da evet bize katkısı oluyor tabii mutlaka.
Hayır, benim işimizden ne gelirse.
Hayır, soruyu bilmiyordum. Ha.
Şu an kır balı vereceğim size. Kır çiçeklerini. Çeşitlerimiz var zaten. Arzu ettiğiniz e, takdirde diğerlerinden de verebilirim. Size de ikram edeyim.
Üç tane kızım var. Çocuklarım, torunlarım için. Şimdi eskiden bu kadar bal arayışına girmiyordum. Çünkü kendi ballarımız vardı. Sonradan şehire taşındığımız için de tabii ki doğal olarak katkı maddeleri çok fazla olduğu için hep soru işaretiyle yaklaşıyorduk. Böyle bir şey olması çok güzel olmuş. Güvenilir insanlar arkasında, o yüzden biraz daha farklı bakıyorum artık. Gelebilirim. Hoşuma gitti yani.
Kesin gelip alırız.
Yakın, yakınımızda olması güzel bir şey.
Evet.
Evet, güzel, hoşuma gitti. Çocukluğumdaki o tat geldi ağzıma.
Satacaksınız. Satacaksınız. Vereceğim ben şimdi size. Yan, yan, yanlış olursa Murat amca Onun tadı nasıl?
Geliyor tadı narenciye.
Mesela başka size aroma olarak sedir balımızı tavsiye ediyoruz.
Sedir balı.
Şunlar biraz daha ağır. Bu armut keçi boynuzu balı.
Korkmayın ya, öyle değil. Bir yoldan bir, bir şişe versin de bal satsak ya. Evet, evet, amcalar var. Evet, amca sen
Mustafa Çevirici, seksen yaşındayım.
Büyükşehir'in de desteğiyle ortak proje şeklinde sizlere doğrudan üreticiden, üreticiden direkt tüketiciye.
Mersin'de oturuyorum. E, buraya bal almaya geldik. Duymuştuk daha önceden de. Tadına da baktık. Gerçekten güzel.
Nasıl?
İnşallah bundan sonra bu alışverişimize devam edeceğiz.
Evet. Kimisi seviyor, kimisi sevmiyor.
Belediyenin de önderliğinde, Arıcılar Birliği'nin de katkılarıyla güzel bir dizayn yapmışlar.
Şimdi e, fiyat listemiz orada var. Ben sizlere de söyledim.
Her çeşit bal ürünlerini koymuşlar ortaya.
elli liradan başlıyor. yüz yirmi liraya kadar fiyatlarımız var.
İsteyen istediğini alabiliyor. Biz de bunların tadına baktık.
Ha, onun broşür olarak yok.
Çok da mutlu olduk.
O başta basımda kaldı.
İnşallah yine tekrar geleceğiz.
Basımda.
Dizayn harika.
O da güzel.
Bakın pencereleri bile arı peteğinin işareti olarak göstermişler.
Tabii. Hangisini?
Yakışmış.
Mersin'e yakışmış, çok güzel olmuş.
Baktınız mı siz tadına?
Tadı da çok güzel, beğendik ve balımızı da alıyoruz buradan.
İnşallah.
Şu broşürümüzü de koyalım içine. Buyurun. Çok güzel. Üretici ile tüketici arasında e, e, doğrudan bir bağ oluştu aslında. Yani artık e, üretici e, de kendi balının satılacağını biliyor. E, tüketici de nereden nasıl bal alacağını çok iyi biliyor. O bilecek bundan daha sonrasında da. Biz burada dediğimiz gibi e, doğru bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. E, ve kişilere doğru bilgiyi verdiğimiz takdirde zaten kişiler de e, e, bundan sonra gönül rahatlığıyla bal yiyebilecek veya diğer arı ürünlerini tüketebilecekler kısmetse. Kır balı, kır çiçeklerinden elde edilmiş. E, sonuçta güzel bir balı aracı olmadan e, tüketebileceğiniz bir yer burası. E, amacımız zaten o aradaki o, o bilinmezliği yok etmek. Amacımız buydu. E, sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz de bize destek çıktı. Sizlere bu şekilde hizmet etmeye çalışacağız kısmetse.
Ya sağ olsun belediyenin bu hizmetlerini gerçekten de takdir ediyoruz. Şurada yemek falan da veriyorlar sağ olsunlar.
Evet, evet, evet.
Perşembe günleri.